Fazla özel konulara girmedim zaten. Bitter çikolatadan bahsettim. Bu bitter çikolataya alıştıktan sonra diğer geleceğiz hep beraber ve geleceğiz hep beraber ve edemedim. Bu daha rahat, şu küçüğü. Sağ ol, teşekkür ederim. Bundan sonra konserlerimde çikolata dağıtırken
Yo. Serbest misin?
sevenlerime diyoruz, zımba gibiyiz. Sonra o enstrümanı yürek tadıyla çalalım. Çünkü yarıda kesilince o zaman yüreğin de tadı, o yürek tadı olmuyor işte.
Kanından yemiş.
Lan.
Yemin ederim bu çeşmeden yemin ederim bu sandalye.
Aklıma geldi biliyor musun abi? Yine sen bilirsin. Otomatik çeşme yaptırırım ben. Elimi uzattığım zaman kendi akacak. Var mısın? Vallahi ben yaptıracağım. Sözüm söz derim.
Çok pahalıdır o, çok pahalı. Da bu çeşmeyi kökünden bir değiştireceğim, sinir oluyorum çünkü iyice böyle gıcık olmamış.
Yok mu oğlum?
Çok mu şık oldu acaba?
Abi ne biliyor musun?
Kaydetmek istiyorum.
Otomatik çeşme. Elimi uzatacağım, kendi akacak.
Çekiyor mu? Tamam o zaman, evet.
Ben dedim ki çok pahalı diyor. 1 trilyon diyor.
Evet arkadaşlar, inanılacak gibi değil, görünecek gibi değil, şaşılacak gibi değil, şaşılmayacak kadar değil.
Yok dedim. Şaka yapıyorum.
Ne yapıyor bu kız benim
Biz burada
Güzel olmaz mı?
ayağımın altında ya?
canlı yayın yaparken
Güzel olur ama.
Ye.
arkadaki kamera
Ve ben onları üfledim.
Yedim sen.
Böyle ısırarak. Güzel mi?
Hı hı.
Çok güzel yavrum ya.
ya böyle bir şey olmasın. İlk defa hayatımızda, ilk defa yani 1000 senede bir kere bir kaydedelim. Reklam çıkar ya. Aa, ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim etmedim. Neredeyim neredeyim anlamadım bilemedim. Neyse o
Dur buna sığar mı acaba? Yok güzel bir sürü.
Neyse o Neyse o zaman bence o zaman gerçek gerçek gelsin.
Nereye?
Haydi bakalım.
Yıka.
Kameranın önünü çok kapattın.
Ha, tamam bırak bırak.
Yo, no problem. Bir saniye.
Ya da öteye ayağın aynanın önüne koy istersen.
Feuer slow motion.
Ne?
Fakat siz duymuyorsunuz ama ben onu duyuyorum.
Değil mi anne?
Çok güzel bir şarkı.
Var mı gene yatarken yiyecek şimdi?
Şu anda aslında siz de duyuyorsunuz.
Yok yeriz onu.
Siz değil, o kamera, arkadaki kamera duyuyor onu.
Bilmiyorum sen bir çanta yapmak lazım. Abi
Ya şimdi oradan al canım çantamız var.
Ne zaman paylaşırız bilmiyorum. Sözünü vermeyeyim, gününü vermeyeyim. Arkadaşlar bu arada yılbaşında neredesiniz diye soranlar oldu.
İki kaseye kendi onu koydum. Buna yıkayayım bari kalmasın.
anne bana kahvaltılık hazırlarsın. Böyle ben zaten alırım sabah.
Siz diye soranlar oldu.
Şimdiden hazırlarsın.
Şimdi hazırlamam canım, sabah ben kalkıyorum oğlum artık olur mu?
Siz diye soranlar oldu.
Ya şimdi
Siz diye soranlar oldu.
Şey, ne yaparsın İsmail Paşa'yla?
Soranlar oldu. Siz diye soranlar oldu.
O iki tane de sana yetsin.
<clears throat> tamam. Kabuğu soyulmuş bir tane domates.
Ha.
İnternetimiz donuyor.
Piyazayı da ne
Onlar için çekiyor, arkadaki kamera çekiyor işte, o da bu yani.
Yok sefer.
Durun bir dakika.
Ne şey poşete mi koyuyor?
Bu yakaladım. Evet arkadaşlar, sizler için bunu çekiyoruz.
Tabaklara kadar ne poşet anne?
İnterneti donanlar için ve bizlerin de interneti
Ha, ha.
Hani
donduğu için arka kamerayla bunu kaydediyoruz.
Ha pardon, poşete deyince ben aklım gitti poşete. Ha iyi aynen, yaparken yapmadan hazırlarım ya.
Biraz daha arkada duygusal şarkı veya hareketli şarkı artık bilmiyorum.
Zor.
işte ister yarın hazırla, ister yatarken hazırla, ister çarşamba hazırla.
Tamam hazır. Yatarken hazırlarım.
Şarkı veya hareketli şarkı artık bilmiyorum.
Ha şu şey
He?
Şarkı veya hareketli şarkı artık bilmiyorum.
Dök kızım dök, çöpe dökecek babaannesi.
bu
Ha, bu arada şey de yoktu değil mi? Mikrofon yoktu değil mi? Mikrofon yoktu. Ama genel olarak duyuluyor mu?
Hı hı.
Kann man ja vielleicht später lauter machen, değil mi?
Ne duyuluyor?
Hı. Evet, bu da bizim böyle canlı yayınımız. Donmaya devam ediyor muyuz bilmiyorum.
Kurabiye.
Evet arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Çok seviyorum. Sizlerden uzak. Çok seviyorum. Sizlerden uzak.
Ben kurabiye getirdim. Domuz bir tane yemek.